Merhaba, birkaç yıldır Papatya'nın Kitapları hashtag ile sürdürdüğüm kitap paylaşımlarına video olarak devam etmeye karar verdim. Heyecanlıyım ama halledeceğim. Öncelikle biraz kitap okumaktan bahsetmek istiyorum. Ben kendim bildim bileli kitap okuyorum hatırladığım zamanlardan beri ve kitap okumayı çok seviyorum. Bu benim için bir hobi değil, artık yaşamımın bir parçası. Ve aslında kitap okumayı sevmeyen ya da kitap okuyamayan insanları anlayamama seviyesinde kitapla bir bağım var. Dolayısıyla bu videolarla hem kitapları tanıtmak hem de kitap okumak için aslında herkesi teşvik etmek istiyorum. Amacım bu. Biraz kitaplar hakkında konuştuktan sonra okuduğum, okumakta olduğum ve okumak istediğim kitaplardan örneklerle videoları tamamlayacağım ve çok sıkmadan birkaç dakikada toparlayacağıma inanıyorum. Öncelikle biraz neden kitap okuyoruz diye düşünmek ve buradan başlamak istedim. Ben mutlu olmak için okuyorum. Ama tabii kitap okumanın birçok sebebi vardır ya da evde kütüphane bulundurmanın. Hiçbir şey yapmasanız bile önünde durup video çekebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama kitaplar insanı mutlu etmek için var. İnsanı anlamak için var. Bazen ilham vermek için var. Bazen kendi yaşantından çıkıp başka yaşantılara gitmek için var. Oradaki diyalogları, tasvirleri ve türlü hayatları okuyarak aslında kendi yaşantını çoğaltmakla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve herkese uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum gerçekten. Yani ben kitap okuyamıyorum, kitap okumayı sevmiyorum, birinci dakikada uykum geliyor, ikinci sayfayı bile çeviremiyorum diyenler için faydalı videolar olacak. Ve her zaman bana mesajla danışabilir. Ben böyle bir insanım ve nasıl bir kitap okumalıyım diye sorabilirsiniz. Çünkü ben gerçek bir kitap arsızı olduğumu düşünüyorum. Bu ne demek? Bulduğu her şeyi okuyan, gerekirse yarım bırakan, gerekirse 3 defa okuyan ama okuyabildiği her şeyi okuyan bir insanım. Ne yazık ki yaşam koşullarımız gereği sadece geceleri zar zor okuduğum için üzülsem de kitap okumak sadece uyumadan önce yapılan bir eylem değildir. Öncelikle bunda bir anlaşmamız gerekiyor. Ve hatta çocuklar için de bence bu şekilde davranmamamız gerekiyor. Hadi uykumuz geldi, biraz kitap okuyalım da uykuya daha rahat geçelim demek aslında bu kitap okuma eyleminin değerini azaltan bir şeydir diye düşünüyorum. Kitap her zaman okunmalı, her an okunmalı. Sadece canımız sıkıldığında ya da uykumuz gelsin diye okunan bir şey olmamalıdır.
Peki o zaman bir tavsiye olarak başlangıçta kitap okumak isteyen, kitap okuyamayan kişiler için çocuk kitaplarını önerebilirim. Çocuk kitapları derken bunlar aslında bildiğimiz, duyduğumuz, belki okuduğumuz, belki okumadığımız kitaplar. Mesela nedir? Bir Şeker Portakalı, bir Şeftali, Bin Şeftali olabilir. Martı olabilir. Bunlar hem kısa, bizi üzmeyecek, hem de çok tatlı mesajlar içeren, rahat okunan ve kitabı aslında kitap yapan değerlere yine sahip kitaplardır. Evet, bahsettiğim yapı gereği daha önceden okuduğum bir kitap hakkında bahsedip şu anda okuduğum kitap hakkında konuşup okumak istediğim bir kitaba da şöyle bir göz atmak istiyorum birlikte. Okuduğum kitaplardan seçtiğim kitap bugün Lev Tolstoy'dan İnsan Ne ile Yaşar? Bu Tolstoy'un en başarılı kitabı değil bence. Çünkü zaten Tolstoy'u biz Anna Karenina ile tanıyoruz. Dolayısıyla o kadar dolu, yüklü, uzun bir kitaptan sonra böyle ders verici minik öykülerden oluşan bir Tolstoy kitabıyla karşılaşmak bizi şaşırtıyor. Fakat bu kitabın yine de çok güzel yanları var. Birincisi yine kolay okunurluğu. Kitap okumaktan korkan arkadaşlar için söylüyorum. İkincisi gerçekten ne kadar didaktik bir havası olsa da güzel öyküler içermesi. Özellikle birkaç tanesi gerçekten çok güçlü öyküler. Diğerlerinde o otomatik mesaj verme kaygısıyla yazıldığı çok belli oluyor. Ama gerçekten tavsiye ediyorum. Bu kitapla ilgili benim farklı bir okuma deneyimim oldu. 3 farklı yayın evinden aynı kitabı alarak okudum ve karşılaştırdım. Bence en başarılısı İş Bankası'nın kitabıydı. Ama elimdeki bunu bulabildim. Dağınık ve karışık kütüphanemde. İthaki Yayınları'nın. Ve eğer çok isterseniz bunu birisine hediye olarak göndereceğim. Kapağı da oldukça iyi. Yani İş Bankası'ndansa bence başarılı bir kapak olmuş. Dediğim gibi biraz ders verme amacı içeriyor. Fakat yine de güzel okunuyor. Bir Savaş ve Barış, bir Diriliş gibi büyük bir roman değil tabii ki. Ama gerçekten küçük tatlı öykülerden oluşuyor ve insan ne ile yaşar gibi çok esaslı bir soruya cevap arıyor. Cevabı da kitabın içinde, o yüzden okumanız gerekiyor. Şu anda okuduğum kitap Sevgi Soysal'dan Yenişehir'de Bir Öğle Vakti.
Benim gibi okumayı sevdiğini iddia eden birisi için Sevgi Soysal'ı bugüne kadar okumamış olmak çok büyük bir ayıp biliyorum. Ama bilinçli bir tercihti. Neden? Çünkü her kitap ya da her yazar her zaman okunmaz. Ben böyle bazen bazı şeyleri hayatımın ilerisine bırakırım. Doğru zamanı geldiğinde, tam zamanı geldiğinde aslında okuyacağımı bilerek. Ve bence gerçekten artık zamanı gelmiş ve kendimi nasıl durduracağımı bilmiyorum. Çünkü şu an Sevgi Soysal'ı sömürürcesine her şeyini okumak istiyorum. Öyle bir noktadayım. Bu neredeyse sonlarına yaklaştım. Gördüğünüz gibi şuralarda bir yerdeyim. Çok enteresan, güzel, insanın içine dokunan, çünkü insan içeren bir kitap. Ankara'yı bilen bilmeyen herkese aslında Ankara'yı sevdirebilecek bir kitap. Merak ediyor insan. Yenişehir gerçekten varmış, Ankara'nın bir yeriymiş ve o yere sanki bir kamera tutuyormuş gibi o anda oradaki insan profillerinden aslında 1970'lerdeki Türkiye'yi, Ankara'yı mercek altına almış diyebiliriz. Tabii burada bir üçgen dahilinde bu işi yapıyor. Burada da iki kardeş ve bir başka arkadaşla hem kardeşlik, hem arkadaşlık, hem sevgililik gibi kavramları ele alıyor. Çok çok başarılı. Yani bir nasıl diyeyim, film izlemekten bile daha çok tat veren tasvirler var. Neredeyse orada siz de o insanlarla dolanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz ki bu bence çok büyük bir başarı. Sevgi Soysal'a ben devam ederim yani, öyle görünüyor. Ve bundan sonra okumayı düşündüğüm bir sonraki kitabım Eskimolar Bebeklerini Nasıl Sıcak Tutar? Bu da tabii ki benim 2 yaşındaki Can oğlumla belki bazı problemlerimi çözebilir diye umarak elime aldığım bir kitap. Çok fazla anne bebek kitabı okumadım. Bu da şaşılası bir şey. Çünkü hepsinin kendi deneyimi var. Yani buna inanıyorum her anne bebek ilişkisinin. Ama bu kitapta benim ilgimi çeken tabii ki farklı kültürlerdeki annelerin bazı konulardaki davranışların nasıl olduğunu anlamaya çalışmaktı. Mesela Fransızlar çocuklarına nasıl sağlıklı yiyecekleri yediriyor? Kenyalılar pusetsiz nasıl yaşıyor? Çinliler tuvalet eğitimini nasıl bu kadar erken veriyor? Gibi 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 bazı önemli ebeveyn konularına el attığını düşünüyorum. Tabii ki herkesin yaşadığı coğrafya, yaşam şartları, sosyal ortam farklı olduğu için muhtemelen bize bir çözüm vermeyecek. Ama vay vay ne kadar güzel, hoş deyip kendimize belki hoş bir okuma çıkarırız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Şu ana kadar <laughs> izlediyseniz, dinlediyseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ve mümkünse yapabilirsem haftada bir kez bu tip bir video çekmeyi düşünüyorum. 9,5 dakika olmuş. 10 dakikalık video serisi olarak galiba söyleyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın.